iki bin yirmi dördün ilk basın toplantısı olacak herhalde. Bütün arkadaşların yeni yılını tebrik ediyorum. Gelen seneniz geçen senenizden iyi olsun inşallah. Beklediğiniz bütün iyi haberleri alın inşallah. Korktuklarınızdan emin, umduklarınıza nail olduğunuz bir yıl olsun. Amin. Hep beraber. Evet. Değerli basın mensupları, Milletin Evi, Milli Görüş'ün adresi Yeniden Refah Partisi Genel Merkezi'ne hoş geldiniz. Merkez Yürütme Kurulumuz Genel Başkanımız Sayın Fatih Erbakan başkanlığında toplantısını icra etmiş, Türkiye gündemindeki gelişmeleri kapsamlı bir şekilde değerlendirmiştir. Öncelikle Gazze meselesi. Değerli basın mensupları, hafta sonu İstanbul'da Galata Meydanı'nda icra edilen Filistin'e destek, teröre lanet mitinginde verilen mesajları destekliyoruz. Yeniden Refah Partisi olarak İsrail'in Gazze'deki soykırımının durdurulması için gerek Türkiye'nin gerekse İslam dünyasının ve tabii ki İslam İşbirliği Teşkilatı'nın üzerine düşenleri yapmadığı ama yapması gerektiği kanaatimizi bir kere daha ifade ediyoruz. Galata Meydanı'nda yapılan boykot çağrılarını destekliyoruz. Galata Meydanı'ndaki bu boykot çağrılarının parametrelerini bir kere daha sizlere zikretmek istiyorum. Başından itibaren Yeniden Refah Partisi olarak İncirlik Amerikan üssünün kapatılması gerektiğini ifade ettik. Kürecik, Malatya Kürecik radar üssünün kapatılması gerektiğini ifade ettik. Yumurtalık ve Ceyhan bölgesinden tankerlerle İsrail'e petrol sevkiyatının durdurulması gerektiğini ifade ettik ve yine İsrail'e deniz ticareti yoluyla lojistik sevkiyatın durdurulması gerektiğini ifade ettik. Boykotsa boykot bu. Yeniden Refah Partisi zaten İsrail soykırımının başladığı günden bu yana her gün fasılasız bir şekilde boykot çağrılarını yapmaya devam ediyor. Boykot çağrısı yapmak bize, boykotun gereğini yapmak hükümetimize düşer. Ama yine de Galata Meydanı'ndan yapılan boykot çağrılarını dikkate almalarını ve bu boykotun gereğini devlet eliyle yapmalarını kendilerinden bekliyoruz. İsrail'e lojistik devam ettiği sürece, uluslararası ticaret kesilmediği sürece, anlaşmalar, sözleşmeler askıya alınmadığı sürece, Avrupa Adalet Divanı'ndan Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne kadar uluslararası hukuk müesseseleri harekete geçirilemediği takdirde yüz yılın Hitler'i Netanyahu Gazze'deki soykırımına devam edecektir. Galata'daki boykot çağrılarının sözde kalmamasını, eyleme geçirilmesini bekliyoruz ve takip ediyoruz. Değerli basın mensupları, bildiğiniz gibi bir Ocak tarihinden itibaren tüm çalışanlar ve emekliler için enflasyon karşısında eriyen ücretlerini yenileme dönemi başlamış oluyor. Öncelikle üç bin altı yüz ek gösterge konusuna değinmek istiyorum. Hükümet birçok konuda olduğu gibi üç bin altı yüz ek gösterge meselesinde de maalesef Kantar'ın ayarını kaçırmıştır. Bazı meslek gruplarını üç bin altı yüz ek göstergeden yararlandırırken bazı gruplar üç bin altı yüz ek gösterge kapsamı dışında tutulmuştur. Oysa ki Sayın Cumhurbaşkanı ve dönemin Çalışma Bakanı on dört Mayıs milletvekili seçimleri öncesinde birinci dereceye gelen tüm kamu çalışanlarına hiçbir ayrım yapılmaksızın üç bin altı yüz ek göstergeden yararlanma hakkı tanınacağının sözünü vermiş bulunmaktadır. Geçen aylar içerisinde kamu çalışanlarına yönelik ayrımcılığın ortadan kaldırılacağına ilişkin devlet sözü maalesef tutulmuş değildir. Bu sözün behemahal tutulması lazımdır. Kanunsa kanun Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden çıkarılmalıdır ve çalışanlarla birlikte emeklileri de üç bin altı yüz ek gösterge haklarından yararlandırılmalıdır. Bu adaletsizlik artık bir an önce son bulmalıdır. Türkiye Büyük Millet Meclisi zemininde Yeniden Refah Partisi olarak bu yönde yapılacak her türlü çalışmanın destekçisi olacağız. Diğer bir mesele, bir Ocak'la birlikte bir ayrımcılık biraz daha derinleşmiş oldu. Kamu çalışanlarıyla emeklileri arasındaki maaş farkı makası iyice açıldı. Bildiğiniz gibi en düşük memur maaşının yirmi iki bin lira olacağına ilişkin devlet sözü tutulurken memurlara sekiz bin yetmiş yedi lira seyyanen maaş artışı yapıldı. Fakat maalesef memurların hakkı olan bu seyyanen artıştan yine bir başka hak sahibi olan memur emeklileri yararlandırılmadı. Bugün yüzde kırk dokuz virgül yirmi beş oranında maaş artışı yapılırken seyyanen artıştan yararlandırılmayan memur emeklileri maalesef iyice zor duruma düşmüş oldular. Temmuz iki bin yirmi üçten bugüne Memurlarla memur emeklileri arasındaki farkı size bir rakamla ifade etmek istiyorum. iki bin yirmi üç Temmuz ayında bir memur emeklisi aynı birimde görev yapan, çalışan bir memurun yüzde yetmişi kadar emekli maaşı alıyorken iki bin yirmi dört Ocak ayı itibarıyla aynı emeklinin aynı işi yapan memurun maaşına emekli aylığı oranı yüzde kırka gerilemiş bulunmaktadır. Bu adalet değildir. Aynı işi yapan emeklinin aynı görevdeki memura maaş oranı yüzde yetmiş iken yüzde kırka gerilemiş bulunmaktadır. altı ayda yaşanan bu derin kayıp enflasyonla bir arada değerlendirildiğinde maalesef kamu çalışanlarının özellikle emeklilerini geçinemez duruma getirmiş bulunmaktadır. Emeklilerin bir diğer meselesi, milyonlarca emeklimiz maalesef yılbaşıyla birlikte bir kere daha açlık sınırının altında bırakıldı. TÜİK'in yılın ikinci ayında, ikinci altı ayında tüketici enflasyonunu yüzde otuz yedi ola-, otuz yedi virgül elli yedi olarak açıklamasıyla birlikte yeni bir adaletsizlik daha söz konusu oldu. Kamu çalışanları yüzde on beş toplu sözleşme farkını alarak kırk dokuz virgül yirmi beş oranında maaş zammı alırken toplu sözleşme hakkından yararlanamayan S S K ve Bağkur emeklileri yüzde otuz yedi virgül elli yedi oranında altı aylık TÜİK enflasyonu doğrultusunda artan maaşlarıyla bir kere daha hak kaybına uğramış bulunmaktadır. Memur emeklileri kırk dokuz virgül yirmi beş maaş artışı alırken S S K ve Bağkur emeklilerinin otuz yedi virgül elli yedi oranında maaş artışı alması büyük bir adaletsizliktir. Enflasyon bu ülkede çalışanlar için başka, memurlar için başka, memur emeklileri için başka, Bağkur emeklileri için başka değildir. Çalışma barışını da, emekli barışını da korumak devletin, hükümetin görevidir. Ve bu arada olan bir şey daha. yedi bin beş yüz lira olan en düşük emekli aylığı TÜİK'in açıkladığı yüzde otuz yedi buçukluk enflasyona göre on bin üç yüz liraya çıkmış olacak. kırk katır mı, kırk satır mı? Türk İş'in açıkladığı Aralık ayı açlık sınırı on dört bin dört yüz otuz bir lira.
dört kişilik bir ailenin yeterli dengeli beslenmesi için gereken gıda harcamalarının tutarı on dört bin dört yüz otuz bir lira. yüzde otuz yedi buçuk artışla en düşük emekli aylığının geleceği yer on bin üç yüz. Daha Ocak ayında en düşük emekli aylığı açlık sınırının dört bin lira altında. Bunun Şubat'ı var, Mart'ı var, Haziran'ı var, Temmuz'u var, Ağustos'u var. El insaf. Bu adaletsizliğin bir an önce ortadan kaldırılmasını ve emekliye nefes aldıracak, hayattan bıktırmayacak insani ve vicdani bir düzenlemenin behemahal yapılmasını hükümetten bekliyoruz. Bir diğer konu değerli basın mensupları, akaryakıta yapılan Ö T V artışı. iki bin yirmi dört yılına girişimizle birlikte Ö T V'ye yüzde yirmi beş virgül altı oranında güncelleme yapıldı. Bunun akaryakıtın litre fiyatına yansıması yaklaşık üç lira oldu. Artık tüm kategorilerde akaryakıt litre fiyatı kırk liranın üzerinde. on dört ve yirmi sekiz Mayıs seçimleriyle bugün arasında akaryakıtın litre fiyatında yüzde yüzün üzerinde artış var. E bu akaryakıt fiyatı iğneden ipliğe, portakaldan patatese tüm temel tüketim giderlerine yansımıyor mu? üç liralık Ö T V artışı litre başına akaryakıta yüzde yedi buçuk sekiz oranında bir zam demektir ve bu da enflasyon artmaya devam edecek demektir. Hazine ve Maliye Bakanı'nın geçen ay yaptığı bir açıklama var. Vergi artışı düş- düşünmüyoruz. Vergilerde yapılan artış yönündeki düzenlemeler maalesef hayat pahalılığına, enflasyon rakamlarına yansıyor. Bu da kontrolü güçleştiriyor. Sayın Bakan, yeni vergiler, ek vergiler, tekrar tekrar alınan vergiler enflasyonu artırıyor tespitini yaptığında bu kürsüden kendisine günaydın Sayın Bakan demiştik. Bir kez daha Hazine ve Maliye Bakanı'na günaydın Sayın Bakan diyor. Akaryakıtın litresine yapılan üç liralık Ö T V artışı iğneden ipliğe bütün temel tüketim giderlerinin fiyatını artıracak. Dolayısıyla enflasyon rakamları artacak. Dolayısıyla asgari ücretten maaşlara, oradan emekli aylıklarına kadar sabit gelirlilerin aldığı paralar Ocak, Şubat aylarından başlayarak hızla yeniden erimeye başlayacak. Bu ekonomi maalesef borç faiz ekonomisidir. Açık bütçe ekonomisidir. Hükümeti, Maliye ve Hazine Bakanlığı bürokratlarını, Strateji ve Bütçe Başkanlığı çalışanlarını bir an evvel bizim reçetelerimize, milli kaynak paketlerine dönmeye davet ediyoruz. Teşekkür ederim. Sorularınız varsa sorularınıza cevap verebilirim.
Benim vardı efendim. Ee, Yunus Emre Aytekin, İhlas Haber Ajansı. Dün Ömer Çelik e, ittifakla ilgili bir açıklama yaptı. Görüşmenin hala devam ettiğini söyledi sizin açınızdan. E, şu an ittifakla ilgili görüşme ne durumda ve ne zaman sonuçlanacak acaba?
Ee, ne zaman sonuçlanacağına dair net bir şey söylemek mümkün değil. AK Parti heyetinin Yeniden Refah Partisi heyetinden randevu talebi genel merkezimize ulaştı ve muhtemelen yarın buna ilişkin görüşme yapılacak akşam saatlerinde. AK Parti heyeti genel merkezimize misafir olup net, somut, gerçekçi, adil ve dengeli taleplerini ilettikten sonra Yeniden Refah Partisi yetkili kurulları genel başkanımızla birlikte değerlendirmesini yapacak ve ittifak konusunda gelecek teklife göre, teklifin içeriğine göre son söz ortaya konulacaktır. Yani kapı kapanmış değil, görüşmeler denildiği gibi devam ediyor ama biraz fasılalı devam ediyor. Yarın akşam yapılacak bu görüşmenin neticesine göre sürecin devamına ilişkin yeni açıklamalarda bulunabiliriz. Buyurun.
Efendim ben de sorayım. Şevval Yiğit, N T V ben. Ee, bazı illerde e, belediye başkanlığı adaylığı istediğiniz, ba-, İstanbul'un da bazı ilçelerinde, e, belediye başkanlığı adaylığı taleplerinizin olduğu ama bu iddialar, yani bunların sonuçlanmadığı, kabul edilmediği iddiaları dolaşıyor. Bunlar doğru mu? Daha sonrasında bir sorum daha olacak.
Ee, icap kabul, sözleşme serbestisi var bu işlerde. Onlar bir teklifte bulunacaklar. Biz kabul ettiğimiz takdirde zaten yerel seçime yönelik bir ittifak kurulmuş olacak. Eğer ki önerileri bizim tarafımızdan kabul görecek dengeli ve adil öneriler olmazsa önerilerini kabul etmemiz mümkün olmayacak. O nedenle e, her zeminde söylediğimiz gibi bir kere daha ifade etmek isterim. AK Parti heyeti Yeniden Refah Partisi'ne adil, dengeli, partimizin gücünü, halktaki karşılığını gözeten bir teklif paketi ile gelirse yapılacak değerlendirmenin neticesine göre bir işbirliği durumu netleşmiş olacak. Ama teklif içeriksiz olursa, Yeniden Refah Partisi'nin gücü ve kapasitesi görmezlikten gelinirse elbette ki böyle bir teklife evet demek mümkün olmayacak. Şu an itibarıyla e, bize herhangi bir konuda hayır denilmiş değil, herhangi bir önerimiz reddedilmiş değil. Çünkü teklifte bulunanın ne ifade edeceğini beklemek gibi bir usul vardır müzakere sanatında. Şimdi onu bekliyoruz.
Bir sorum daha olacak.
Hayır.
Ee, İstanbul Büyükşehir Belediyesi için Yeniden Refah Partisi olarak kendi adayınızı çıkarmayı planlıyor musunuz?
Elbette ki AK Parti ile devam eden bu ittifak süreci başarısızlıkla sonuçlanırsa Yeniden Refah Partisi olarak İstanbul'da da Ankara'da da İzmir'de de diğer illerde olduğu gibi adaylarımızı çıkarıp kendi adaylarımızla seçim yarışına devam edeceğiz.
İttifak görüşmeleri olumlu neticelenmezse biz aday belirleme çalışmalarımıza zaten devam ediyoruz. Birçok ilde adaylarımızı açıkladık. Bu hafta sonu da yine birçok il ve ilçemizde adaylarımızı kamuoyuna tanıtacağız. Ee, akabinde İstanbul, Ankara, İzmir için de Yeniden Refah Partisi'nin adaylarını açıklama durumu söz konusu olacak. Köklü bir partiyiz, köklü bir siyasi hareketiz. Bizim için kaliteli, nitelikli, vizyoner ve halkımızın güvenine layık olacak adaylara ulaşma problemi kesinlikle söz konusu değil. Çalışmalarımıza bu anlamda devam ediyoruz. Ama dediğim gibi açıklamalar, ittifaka ilişkin görüşmeler nihayete erdikten sonra yapılacak. Teşekkür ederim arkadaşlar.
Teşekkür ederiz.